Arama geçmişinizde neler var?
<laughs> Çok çok şey sıkıntılı.
Dur baba bekle.
Abi ben gizli kullanıyorum ya.
Gizli mi?
İşte telefonum bozuk şimdi, ekranı gitmiş yani. Zamları araştırdım, bu ekonomiyi araştırdım yani.
Vallahi ben her yere giriyorum. Belli değil şu anda ne aldı.
Tabii. Karım var abi, temiz olmak zorunda.
Sarı mikrofon.
Google geçmişinizde neler var bir görebilir miyiz?
Görebiliriz. Demon Slayer birinci sezon. Ataşehir Fen Bilimleri yazmışız. Euro TL paritesine bakmışız.
Hiç yükselmemiş altcoin'ler demiş.
Evet. <laughs> Kriptoya biraz önem veriyoruz ha. A2 motoreleti almak istiyoruz. Onunla alakalı bir araştırma yapmıştık.
Ihlamur, zencefil, bal hasta oluruz.
Evet, hasta olduk geçenlerde onun için.
Trendyol Go'da 2024 bölge.
<laughs> Aynen, yeni bölgeler açılacak, bunu sorguluyoruz. Yani bir kurye yapabiliriz.
Arama ismim çok masum abi benim ya. Annem falan. Google aramamda göstereyim. Arama geçmişim kapalıymış abi. <laughs> Gizli abi, özel işler.
En çok düet yapan rapçi araştırdım. Çıkmadı.
Samsung Galaxy araştırmışsın.
Evet. Yok. Temiz.
Biraz futbolla.
Yok. Futbol anlamam. Temizim. Tabii. Karım var abi. Temiz olmak zorunda.
Şimdi bunu söylemek çok doğru olur mu bilmiyorum da sitesi var. <laughs> Yasa dışı bahis var. OBS var, öğrenci bilgi sahibinden var. TRT1 canlı var, Fenerbahçe'nin maçını izlemek için oradan <laughs> girmiştik. Bugün bak biz normalde şeyde oturuyoruz. Ankara'dayız biz. İstanbul kart kişiselleştirmesi yapacaktık. Ama nasıl yapıyorduk? Şey almamız için işte internetten yapmak için ona girdik. Çay nasıl demlenir var? <laughs> Çay da nasıl demlenir var. Genciz biz falan var.
Basketbol maçı kaç dakika? Başka Millet Kütüphanesi, Spotify, Milli Kütüphane, Milli Kütüphane, konser, makine durulama metodu nedir? Çelik ve gümüş farkı.
Dyson ve 15 kaç TL?
Ben de sinemaya bakmışım. Genellikle biz aşçı olduğumuz için o tarz şeylere bakıyoruz.
Şey var. Golden Goose nereden geliyor? 420 lira <laughs> kaç TL? Fakir pastası tarifi. <laughs> Fakir pastası ne kadar beklendirilmeli? Agın Care Kit'ine bakmıştım.
13 Aralık günlük burç yorumları. <laughs> Burcum yay galiba.
Koç.
Google geçmişinizde neleri aratmışsınız abi, merak ediyorum.
Fenerbahçe Başakşehir maçı bilet demişim. Apple iOS 18 2 var. Semih Şentürk var. Haber var. Kamuran Akkor. Ateşe attım beni var. Bir de en ünlü porno yıldızı var.
<laughs> Sonra o çıktı ya. Onu söyledim ama sıkıntı yok değil mi?
Boş bir dünya.
Boş dünya.
Evet.
Niye abi?
Ya ne yapacaksın abi?
Abi kurban olsun. Ben size bir şey söyleyeyim. Boş şeylerle uğraşıyorsunuz. Bak Kur'an çarpsın.
Abi sen kaç yaşındasın?
52 yaşındayım abi.
21 yaşına dönsen ne yapardın?
Ben ne yapardım? 20 yaşına dönseydim insanlığa devam ederdim. Efendim? İnsanlığa devam ederdim. Buradaki haksızlığı son bulururdum. Bak conconlara bak. Hepsinin parası var. Hepsi zengin. Ya gariban ne yapsın? Ölsün mü? Bu ülkede gariban ölsün mü? Ya adaletsizlik var bu ülkede, adaletsizlik var ha.
Peki teşekkür ediyoruz abi.
Yo, rica ederim. İyi günler diliyorum güzel kardeşim.
Sağ olasın. Google geçmişinizde ne var?
Ne var? Trabzonspor'un şampiyonluğu. Ya. Aynen.
Telefonumu tamire bıraktım şimdi.
Alfa Hukak, Alfa Nargile takımı.
Şimdi hocam evet.
Safari.
Google dedi ama Safari'yi açmayalım. Yani benlik çok bir şey yok ya. Siteleri var işte. YouTube falan var. Ben biraz siteleri çıkıyor bende. Betçiyim hocam.
Siteleri var. Diş doktoru aramışım. Hollanda'dan kuzenim geliyor, onun getireceği şeylere.
Google geçmişimde sadece
kumar pişmanlıktır.
Var.
Ama yasak bu onu.
Baba sıkıntı yok. Tamam ben sana söyleyeyim. Dede var. 500x dede.
Tarif bakmışım, bir de telefon falan bakmışım.
Rusça hayat mı yazmışsın?
Bliyat. O yazacağım bir şey ama Rusça haline de bakmak istedim. Siyam kedisi varmış. Babam söyledi, ona baktım. Çünkü ben Arçöp şuradan alıyorum boyalarımı.
Kıskançlığı yazmışsın.
Film bir tane.
Arkadaşlar Allah rızası için şu arkadaşa biraz boya desteğinde olun.
Papara linki bırakabilirim istiyorsanız. Atacaklarsa.
Düzce hava durumu.
Düzce hava durumu var.
Dizi izliyorum abi genelde ya.
Google geçmişimizde neler var? <laughs> Bakabiliriz. Nasıl mesela?
Çok güzel. Casi Bom. Abi bütün coinleri yazmışsın ya.
Yani yatırım da yapıyoruz.
O 10.000 Türkmenistan manatı kaç TL yapar? <laughs> PC'nin ekran gasp şikayet süresi. Bunun şeyleri bizden... Yok gasp etmedim, gasp edildi.
Kredi başvuruları.
Nohut dürümü sipariş, nohut dürümü siparişi.
Var da çok değişik şeyler var, açıklayamayacağım şeyler de var. <laughs> Almanca küfürler var, sonra filmler falan var yani burada.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.